Herkese merhaba. Bugün sizlerle sulu köfte yapıyoruz. Bunun için gerekli malzemelerimiz: yarım kilo orta yağlı kıyma, 250 gram ince köftelik bulgur, 1 yumurta, tuz ve karabiber ihtiyacımız var. Bir önceki videomuzda sömelek köfte tarifi vermiştim. Burada bu harcı nasıl yoğurduğumu göstermiştim arkadaşlar. Oradan destek alabilirsiniz. Bu aşamada harcımızdan küçük parçalar alarak, fındık büyüklüğünde parçalar alarak bunları avuç içerisinde yuvarlıyoruz. Yanınıza aldığınız sudan da yuvarlamada destek alabilirsiniz elinize yapışmaması için. Tüm harcımızı bu şekilde yuvarlayarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Ortalama 7-8 kişilik ana yemek çıkarıyorsunuz bu harçtan arkadaşlar. Yuvarlaması da çok kolay. Belli birkaç kere yaptıktan sonra bu yemeği rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Tüm harcı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Sosu için de gerekli malzemelerimi sayayım bu arada. 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı naneye ihtiyacımız var ve 2 tatlı kaşığı da tuza ihtiyacımız var arkadaşlar. Yağımızı tenceremize alıyoruz, tereyağımızı ve zeytinyağımızı. Kızdırdıktan sonra salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı da içerisinde sotelerken ben bir çırpıcıdan faydalanıyorum arkadaşlar. Böyle salça parçaları kalmamış oluyor. Daha rahat yapıyorsunuz. Daha sonra üzerine nanesini atıyoruz. Ve kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Kaynar suyu da ilave ettikten sonra tuzumuzu atıyoruz arkadaşlar. Daha sonra köftelerimizi ilave ediyoruz. 20 dakika boyunca orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Zaten 20 dakikadan sonra köfteler suyun üzerine çıkmaya başlıyor. Ondan sonra yemeğimizi dinlenmeye alıyoruz. 10-15 dakika dinlendirmeden sonra rahatlıkla servis yapabilirsiniz. Bu yemeği toplamda 1 saat içerisinde ortaya çıkartabilirsiniz arkadaşlar. 7-8 kişilik bir yemek, yine söylediğim gibi. Çok lezzetli bir yemek, yapmanızı tavsiye ederim. Yapan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet olsun.